Bildiğiniz gibi Penti kadın modasına, modaya ve markasına her zaman yatırım yapmış olan bir marka. iki bin dokuz yılında Hadise'yle ilk defa yollarımız kesiştiğinde çok başarılı bir çalışmaya evet, imza attık.
Beş yıl oldu. <laughs>
Ve işin güzel tarafı o günden bugüne Hadise bir marka olarak, Penti bir marka olarak asla yerinde saymadı. Bizim için Hadise bir dünya starıdır. Ve bugün bir dünya starıyla yeni sezon reklam kampanyamızda birlikte çalışacağımız için çok mutluyuz. Bugün Penti sadece çorapta değil, iç giyimde ve plaj giyiminde, yani kadının giyimiyle ilgili birçok alanda Türkiye'de pazar lideri konumundadır. Ve bir dünya markası olarak beş kıtada ve elli iki ülkede satışı ve faaliyeti ve mağazası bulunan bir şirkettir. iki bin dokuz yılında buluştuğumuzdaki sloganımız Penti'ni gösterdi. Bu sefer reklam filmiyle ilgili size ipucu vermek istiyorum ama çok detay veremeyeceğim. Çünkü sürprizi bozulmasın istiyorum.
Evet, çok büyük bir sürpriz çünkü. <laughs>
Evet. Hadiseyi hiç böyle görmediniz diyeceğim. Doğru mu?
Ben de hiç kendimi böyle görmedim, o yüzden ben de çok heyecanlıyım.
Görmediniz. Bugün burada fotoğraf çekimi için bulunuyoruz ama asıl kampanyamız Ekim ayında ekranlarda olacak. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bayramda ya da farklı vesilelerde Hadise'yi e, etrafta, reklamlarda, panolarda göreceksiniz ama asıl kampanyamız Ekim'de. Lafı çok uzatmayayım. Asıl stara bırakmak lazım.
Hayır, estağfurullah.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle de iş ortağımız ve reklam ajansımız Movida'ya ve Sayın Oğuzhan Akay'a. Tekrar çok teşekkürler.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Size bir çiçeğim var, müsaade ederseniz.
Aa, süper. <laughs> Bayılırım çiçeklere. Çok sağ olun. Çok heyecanlıyım burada olduğum için. Penti ile iki bin dokuzda ilk defa çalıştık. O zamanları benim için tabii çok büyük bir olaydı. Sonuçta Penti, e, kadınları bence çok güçlü gösteren bir marka. Ben kendi hayatımda da Penti çorapları giydiğim için iki bin dokuzda aslında başladı çorapları giymem. Penti ile o dönem, e, tanıştığım için ondan sonra bu devam etti. Ve birkaç ay önce Penti ile tekrar bir araya geldik. Tekrar benimle çalışmak istediklerini söyleyince ben çok mutlu oldum. Çünkü benim için her zaman, e, bir işte enerji önemlidir. Biz iki bin dokuzda Penti ile enerjimizi yakaladık ve şu an bununla, bununla devam ediyoruz. Çok da güzel bir reklam çekimi yapacağız. E, Can Bey'in dediği gibi çok fazla bir şey açıklayamayacağım ama beni hiç böyle görmediniz. Bunu söyleyebilirim. Bence çok ilginç ve çok, e, nasıl desem sürprizlerle dolu bir reklam çekimi olacak.